Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku videosu çekiyoruz.
Korku videosu çekmiyoruz. Herkese selamlar. E, bugün sizle bir oyun oynayacağız. Daha doğrusu siz bizim oyunumuza şahit olacaksınız. Bir arkadaşımızdan rica ettik. E, ormana panda ayıcık sakladı. Ve biz bu karanlıkta o ayıcığı bulmaya çalışacağız. E, hava çok karardı. Ormandan çok korkmuyorum. Sadece ormanın yanında bir mezarlık var. Ondan biraz tırsıyorum ama onun haricinde hiçbir sıkıntı yok.
Hepsi yalan.
On tane şey söylüyor. Dokuzu yalan, biri de şüpheli.
Mezarlıktan aşırı korkar. Üstüne bir de ormandan daha daha çok korkar. Ama tabii ki de ben çok güçlü bir insan olduğum için korkmam tabii ki de.
Ben ormanda üç tane aslan gördüm, korkmadım. Yani.
İlayda, Gökçe ve ben. <laughs> Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Hmm, bilmem ki bu çok sorumsuzca ve düşüncesizce olur ama hadi gidelim. Müzeye. Yo!
Orman çok karanlık. Her şey şu an çok iyi. Sadece biz e, bu ormanın içine nasıl gireceğiz? Ve şu an burada mezarlık var.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
E, burası bir tık daha aydınlık ama şurası, oraya nasıl gireceğimizi bilmiyorum. Şuradan mı girelim, buradan mı girelim?
Buradan girelim. Oradan nasıl gireceğiz?
Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş, sakin ol. Çok önden gitme. Allah'ım. Çok çok önden gitme.
Korkmuyorum ben.
Korkmuyorum, korkmuyorum. Değilsin. Sakin ol.
Ay aşırı karanlık.
Ne tarafta arayacağız ki biz bunu?
Nereye geldin?
Nereye?
Söyle bakayım.
Sen söyle bakayım.
Her, herhangi bir yere gidelim işte.
Ama nereye saklamış olabilir? Burası aslında küçük bir orman.
Bilmiyorum.
Ee, ama şu an karanlık olduğu için.
Gel buradan girelim. Şurada. Burada giriş var.
Ay.
Gel gel buradan.
Nereden gireceğiz?
Buradan giriş var. Gel. Ya şu şuracıkta ölüm gitsin, ölüm gelsin istemiyordum yani.
Bak abi, ben size kazayı anlatayım. Şimdi orada öldüler.
Uzatma kardeşim.
Bir şey anlattırmıyor.
Bu ne? Ay elim titriyor.
Gerizekalı manken koymuş buraya.
<laughs> Elbisesi şaka mı?
<laughs> Bir kişi mankeni koymuş. Şimdi e, pandayı arayacağız. Pandayı e, ağaca da asmış olabilir.
Kalbim nasıl atıyor bir dokunsana.
Pandayı ağaca da asmış olabilir. E, yerlere de koymuş olabilir. O yüzden ormanı şu an tek tek aramaya başlayacağız.
Ay bu çok korkunç gerçekten. Bu ne?
Sen beni ilk gördüğüne görse bir de e, ağacın yapraklarının ışığı falan vuruyordu. Ay.
Ay örümcek ağı mı bu?
Ne?
Burada örümcek ağı olduğuna göre şöyle
Buradan gitmiş olamazlar.
Bir de böyle çek. Bir de böyle çek. Poz vereyim mi? Al bir de böyle çek.
bence de buradan gitmiş olabilir.
Buraya koymuş olamaz yani.
O yüzden çok korkunç. Bak ışığı kapatsam şuranın görüntüsüne bakın.
Hiçbir şey gözükmüyor.
Şaka gibi yani.
Ay resmen böyle hayatımda resmen böyle bir yere çok girmediğim için halüsinasyonlar görüyorum.
Ağacı da asmış olabilir ya. Ama burada bir milyon tane ağaç var.
Hangisi?
Şu an biraz korkumu yendim yalnız.
Ben hiç korkmuyorum zaten. Korkmadım da.
Gördük az önce korkmam korkmam dedikten sonra daha girişte.
Ölüm gitsin, ölüm gelsin istemiyordum yani. Bu ne? Ay elim titriyor. <laughs> Gel şuralara bakalım. Bak şurada bir şey sallanıyor.
Nerede?
Şurada.
<laughs> Korktum onu ilk önce. Ne o?
Ne bileyim kurdale sanırım. Ay kırmızı kırmızı sallanıyor.
Ben onu bacak zannettim. Bunu satayım.
Ormandan korkmayan Bahar ablamı görüyor.
Bunu o mu bağlamış? Başka birisi mi? Kesin o bağladı.
Ay bir de başkası bağladıysa.
Kalbim duracaktı. Sallanıyor ya böyle burası.
Ar- arkadan gelen sesleri duyuyor musun İlayda?
Evet.
Baksana. Bir şey diyeyim mi? Aşırı korkutucu bu arada.
Ay ayağıma bir şey geldi.
Ama hala bulamadık. Yok bu arada hiç yani.
Şuralara bakalım.
Şunu yanımıza alalım bence.
Ay ne yapacağım ben?
Eğer bir ayı ya da kurt saldırısına uğrarsak ki Allah korusun, e, bence bu işimizi görür gibi.
Bir vurmaya, bir vurmaya bayılır bu.
Sadece şu yosunları Şu yosunlardan kurtulalım. Hatta ormana ait olduğumuz belli olsun ki hiçbir zarara uğramayalım.
Ay anam bir şey attın bana, ne yapıyorsun? Ya bunu bana ver bari.
Ay.
Senin dayağın var.
Ne?
Böcek vuruldu bana.
Ne yapıyorsun bana? Ver şunu. Anam şunu ver.
Ay dur Gökçe.
Allah belanı vermesin.
Korktum, şunun duruşa bakın.
Sesler geliyor, farkında mısınız?
Neyse.
Gerçekten.
Evet.
Ay, bana bir şey vuruluyor. Bir şey.
Ne vuruldu?
Ya oğlum.
Bilmiyorum, böcek gibi çat diye vuruldu bana şu an.
Ay o az önce kocaman bir tane böcek geçiyordu işte. O mu vurdu acaba sana?
Neyse, nasıl alacağız bunu, biz bunu şu an buradan?
Bilmiyorum.
Ay bacağından Bahar köpek sesleri falan geliyor.
Ay Gökçe sus. Köpek sesi. Yani kurt olmasın da köpekten bir şey olmaz. Sakladığı yere bakın Allah aşkına ya. Her şey senin içinde. Her şey senin içinde.
Hep senin yüzünden geldi bunlar başımıza.
<laughs> Şimdi nasıl geri döneceğiz? Nereden geldik biz buraya?
Buradan herhalde.
Ben de şuradan geldik.
Yok oradan değil. Buradan geldik.